Ee, resmi olarak evliyiz. on yıllık evliyim.
Tamam.
Benim kocam yani buraya çalışmaya geldi gurbete. Onun peşinden bir yıl olduktan sonra ben geldim.
Tamam.
Bize dediler ki tekrar nikah, dini nikah yenilemeniz gerekiyor. Yani ikinci çocuğunuz olursa bu haram olacak dediler. Yani onu öğrenmek istiyorum. Zaten biz resmi ve dini olarak evliyiz. Ya tekrar yaptırmamız gerek mi dini nikah? Bir yıl kocamdan ayrı kaldığım için.
Evet, anladım kardeşim, sorunuzu çok güzel anladım. Bir insan on yıl, yirmi yıl, kaç yıl olursa olsun eğer ayrılmamışsa e, o kişinin yeniden nikah yapmasına gerek yoktur. Nikah öyle bayatlayan, yeniden yapılması gereken bir şey değildir. Ee, bazen böyle oluyor.
Kim uydurmuşsa bunu da.
Yani e, yani artık e, belki yerel bir denge olarak orada öyle bir anlayış, işte sen on yıldır e, ayrısınız, yeniden bir e, nikah olsun diyenler olabilir ama ikiniz de birbirinizi boşamadıkça, yani biz e, hani görüşmeye devam ettikçe, birbirinizi eş kabul ettikçe, isterseniz bir ömür boyu bir araya gelemeseniz bile, biriniz Hanya'da, biriniz Konya'da yaşasa bile nikaha hiçbir şey olmaz.
Hı hı. Evet. Şimdi bir